Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir sırt çantası almıştık. Şimdi bu ürünün boyutunu, ebatını, kumaşını, ceplerini karınca kararınca sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle şöyle kargomuzu açmaya çalışıyorum dostlar. Kargomuzun poşetini makas yardımıyla yırtıyoruz. Tabii ki ürüne zarar vermeden satıcı olduğu gibi ürünü yerleştirmiş arkadaşlar. Herhangi bir koruyucu poşetin falan içine koymamış. Şöyle poşetimizden kurtardıktan sonra arkadaşlar çantamızı şöyle göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burada etiketi var arkadaşlar. Genelde 3 aşağı 5 yukarı herhalde amblemleri falan değişiyor ama büyük olasılıkla Meksika denilmiş ama Çin'de mi üretiliyor, ülkemizde mi üretiliyor? Tam emin olamadım arkadaşlar. Üretici bilgilerine sahip değilim, onu belirteyim. Bizim için arkadaşlar çantanın ebatı, yani 65 litre aldığı dile getiriyor arkadaşlar. 65 litredeki kasıt nedir biliyor musunuz? Şurada bir körük olayı var arkadaşlar bu çantada. O körük zincirine ulaşabilirsem şu arkadaşlar, bunun sayesinde 65 litreye çıktığı dile getiriliyor. Şu körük kısmı açıldığı zaman çantanın boyutu artıyormuş. Yaklaşık çantamızın boyutu körük açıldığı zaman şöyle ölçü metre sistemiyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Boyut ne kadar açılıyor acaba? Şöyle zincirden zincire yaklaşık bir 5 pardon arkadaşlar 8 santim bir açılma oluyor neredeyse. 8 santimlik bir açılma oluyor. Şurada arkadaşlar süngerli omuzlarda kullanmanız için süngerli kollar var arkadaşlar. Böyle bakıyoruz. Ayarlanabilir dostlar. Kayışları var. Yani bu kayışlar sayesinde, bu kemerler sayesinde ürünün boyutunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ölçüsünü ayarlayabiliyorsunuz. Kısaltıp veya daraltabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekil gördüğünüz gibi. Bu daha kısa, bu daha uzun, bu daha uzun, bu daha kısa. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kemerleri falan değil. 65 litreyi taşıyacak kadar mı değil bilmiyorum ama fena değil arkadaşlar. Şurada bir sırta temas eden bir sünger kullanmış arkadaşlar. Buradaki kumaş yerine sünger kullanmış arkadaşlar. Herhalde kullanıcının sırtına az zarar verirsin. Çünkü bu sırt çantası arkadaşlar. Ondan sonra baktığımız zaman şurada lastikli cepleri var arkadaşlar. File şeklinde lastikli cepler buralarda kullanılmış. Zincirli değil bu arada. Zincirli diye bir yanlış hatırlamıyorsam. Uzun zaman olduğu için şu an arkadaşlar ürünün gerçek özellikleri ezberimde yok. Tabi burada kullananlar varsa veyahut araştıranlar varsa yorumlara yazabilir. Ama bu yan cepleri fileli miydi, zincirli miydi? Tam olarak ezberimde yok. Dürüst olmak gerekirse. Arkadaşlar ayrıca şurada da kemer kullanılmış. Galiba ekstra bir şeyler taşımak için arkadaşlar.
Evet. Şurada dostlar şu kemerler ekstra bir şeyler çantanın üstüne yerleştirmek için örnek olarak kampta kamp yatağı kullanmak için burada iki adet hem söket kullanmış, yani sabitlemeniz için, hem de kemer kullanmış arkadaşlar. Kayış kullanılmış. Bu kayışlar sayesinde ekstra bir şeyler buranın üstüne montajlayabilirsiniz. Bu arada bu ürün anladığım kadarıyla tekstil temizliğinden geçmemiş arkadaşlar. Tekstil temizliği nedir? Şu ipler normalde ekstradan kesilir yani. Dikişi falan montaj yapıldıktan sonra ekstradan bunlar temizlenir. Bu iplerin hiçbirisi temizlenmemiş. İpler olduğu gibi şu an görüyorsunuz her tarafından ip fışkırıyor. Biraz kirli çalışılmış. Şurada arkadaşlar bir tutma kolumuz var. Tutma kolu ne iyi ne kötü. Açılıp kapanıyor mu? Hayır. Biraz zayıf yani. Avucu yorar mı bilmiyorum. Çift kaplama yapılmış ama burada bir tutma kolu var. Aynı zamanda arkadaşlar şurada bir cebimiz var. Şöyle baktığımız zaman yine fileyle ayrıştırılmış bir cep. İç kısmı da şu şekilde arkadaşlar. Şurada su geçirmez diye biliyoruz tabii ki. Ne kadar suya dayanıklı onu bilemem. Aynı zamanda şu zaten ürünün markası, modeli yapıştırılmış. Meksikan diye. Burada da bir cebimiz var arkadaşlar. İki adet cep sırtının üstünde bulunuyor. İç kısmında cepler nasıl şöyle bir bakalım dostlar. Bu arada zincirleri çok kolay açılıyor. Umarım kolay bozulmazlar. Zincirleri çok yumuşak, onu belirteyim. Bu yumuşaklık umarım onların kolay bozulmasını ortam yaratmaz. İç kısmı kirli mi? Bana mı öyle geldi? Biraz beyazlık var iç kısmında. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şöyle bir iç kısmı var. İç kısmının aynı zamanda şöyle kontrol etmeye çalışıyorum. Şurada bir file kullanılmış. Bu file galiba şuradaki sünger bağlantısını kesiyor. Ekstra bir cep yok. Şöyle kontrol etmeye çalışıyorum. Ekstra bir cep var mı? Hayır arkadaşlar. Direkt filemiz şu süngerin üstüne diktirilmiş arkadaşlar. Büyük olasılıkla süngerle bağlantıyı kesmek için. Şimdi bakıyoruz başka ceplerimiz. Burada da bir tane cebimiz var arkadaşlar. Körüğün hemen üstünde pardon. Şöyle iç cebimizi açtığımız zaman neler? Küçük bir cep arkadaşlar. Cebin derinliği bu kadar. Görüyorsunuz. Burada da parça kullanılmış. Fazla cebi yok arkadaşlar. Yani bir cep.
2 ve 3 cep. Bir de iç cebini de sayarsak 4 cep. Şurada da bir tane file kullanmış arkadaşlar. Buralarda cep diye hatırlıyorum. Demek ki yanlış hatırlıyormuşum. Burada da bir tane 2 adet fermuarlı cep olacağını yanlış hatırlamıyorsam. Ezberimde kalan buydu ama belki de yanlış hatırlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bu ürünü kullananlar varsa, evet, araştırmasını incelemesini yapanlar varsa yorumlara yazabilir. Yani arkadaşlar, bir ölçüsünü şu şekilde kullanılmamış ölçüsünü almak istiyorum sizler için. Ölçüsünü kameraya sığdıramayacağız galiba arkadaşlar. Şuradan başlıyorum yani tutma kolunun başlangıç noktasından şöyle dibine kadar, hatta fermuara kadar geliyorum arkadaşlar. Fermuarımız şurada bitiyor. Çünkü fermuar diptir arkadaşlar. Şuradan gösterecek olursam fermuarımız diptir. Arkadaşlar 54 santimlik bir uzunluk mevcut. Kamera galiba ölçü aletinin rakamlarını gösteriyor diye umut ediyorum. Ondan sonra şöyle yanlardan ölçtüğümüz zaman arkadaşlar şu şekilde yanlardan, yandan yana, yandan yana da arkadaşlar, tabi bu içinde eşya olmamış halini söylüyorum sizlere. İçinde eşya girerse tabii ki ebat değiştir. 41-42 santimlik bir genişlik var arkadaşlar. Şöyle körüğünü kapatalım. Körüksüz hali ne kadar uzun olacak ona da bir bakalım dostlar. Körüğümüzü kapatmaya çalışıyoruz. Hem körüklü hem körüksüz kullanılıyor. Gerçekten çok bu fabrikasyon ipliklerinin temizlenmemesi kötü gösteriyor ürünü. Arkadaşlar şöyle durduruyoruz ürünümüzü. Körüğünü kapattık. Bakalım körüksüz hali ne kadar uzunluğa sahip dostlar. Bu arada ürün açık. Açık olması sorun teşkil eder mi? Kapatmadık üst zincirini. Üst zincirini de kapatalım arkadaşlar. En azından üst zincirini kapattığımız zaman daha iyi ölçüm alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar ölçeceğim. Evet dostlar, şöyle zincirini kapattıktan sonra körü kapalı iken bakalım ölçümüz ne kadar çıkacak. Tabi arkadaşlar boş olduğu için bu santimler 1 santim 2 santim oynayabilir, bilginiz olsun. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar 48 arası bir, yani 49-48 arası bir ölçü çıkıyor arkadaşlar. 50'ye kadar da çıkabiliyor tabii ki boş olduğu için uzatabilirsiniz bunu ama 48-49 arası bir uzunluk çıkıyor arkadaşlar. Zincir kapalı iken, yani körük kapalı iken arkadaşlar. Ürün bu şekilde dostlar. Fermuarları çok yumuşak. Bu yumuşaklık acaba kalitesinden midir bilmiyorum ama Gerçekten çok rahat açılan fermuarlara sahiptir. Umarım bu rahat açılan fermuarlar erken zamanda bozulmazlar. Çünkü fermuar bozuldu biliyorsunuz, bir çantada en önemli olan şey fermuardır. Kumaşı fena değil arkadaşlar. Çok mükemmel de değil, çok kötü de değil. Fena bir kumaş değil. Kumaş yapısı biraz ince ama hem yüzeysel hem içten plastik kaplaması olması güzel. Buradan da arkadaşlar özellikle kamp olayında kullanacağınız kemerler kullanılmış. Cepleri bana göre yetersiz. Sanki bazı modellerinde daha fazla cep olayı var diye yanlış hatırlıyorsam düzeltebilirsiniz. Daha fazla cep olur diye düşünüyorum, anımsıyorum. Hafızamda kalan onlar. Uzun zaman önce sipariş verdiğimiz için arkadaşlar yeni yeni kargo açılışını yapmak kısmet oldu. Fırsat bulamadım. Ve açmışken de sizleri dostlarımla paylaşmak istedim. Sadece şu kenarlarında 2 adet zincirli cep var diye belleğimde kalmıştı ama belki de dediğim gibi yanlış hatırlıyorum. Sizler orada yorumlarla düzeltebilirsiniz. Yorumlar açıktır hepinize. Bu arada şu iplerden makas yardımıyla bir kurtulalım. Aşırı bir ip kirliliği var arkadaşlar. Bunlar temizlenmeden satışa sunulmuş. Evet arkadaşlar. Sizler de yaklaşık bize arkadaşlar 250 TL galiba kuponlarla alındı bu ürün. İhtiyacı olanlar için paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu bir tanıtım, reklam falan değil. Bu ihtiyacımız olan bir üründü ve aldık. Almışken sizleri dostlarımla paylaşmak istedim. Sizler de burada fikir, görüşlerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi yansıtırsanız sevinirim. Çünkü arkadaşlar bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Gerçekten sizler desteklediğiniz sürece bu tarz videoların devamı geliyor. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni, paylaşın, yorumlayın, fikir ve görüşlerinizi yazmayı ihmal etmeyin. Ayrıca fikir ve görüşünüz yoksa bir kalp, bir nokta bırakırsanız videoların ön plana çıkmasını sağlıyorsunuz. Ve yaptığınız işlemler ücretsizdir arkadaşlar. Sadece videolarımıza göstermiş olduğunuz, yani emeğimize göstermiş olduğunuz saygının bir belirtisidir. Videolarımız ön plana çıktığı zaman bizler de bu videoları sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Mutluluğumuza ortak olun lütfen arkadaşlar. Beğenin, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi varsa yazın. Yoksa bir nokta bir kalp bırakabilirsiniz yorumlara. Abonelik bildirimini açabilirsiniz arkadaşlar. Abone olduktan sonra çanı açabilirsiniz ki paylaştığımız videolardan erken haberdar olabilirsiniz. Sosyal ağlarınızda, eşinizle, dostunuzla paylaşırsanız bunlar bizim için daha çok değerli. Bu arada şunu da değinmeden geçmeyeceğim dostlar. 2 adet fermuar ortasında buluşuyor. Ama fermuarlar gerçekten çok yumuşak hareket ediyor. Bu fermuarlar uzun süreli kullanımda olursa iyi olur. Kısa sürede bozulursa kötü olur. Yani kumaşından önce fermuarların bozulmaması umuduyla paylaştım. Umarım faydalı ve yararlı video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğeni paylaşmayı, yorumlamayı, fikir ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın değerli dostlarım.